Bugün Minecraft'ta arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz Plant Zombie oyununu oynayacağız. Bilmeyenler için amacımız güneş puanlarını biriktirip bitkiler dikerek fazla fazla gelen zombilere karşı evimizi korumak. Birinci seviyede başlayalım o zaman. Bu arada tüm seviyelerin farklı farklı yerleri var. Havuz bölümleri, gece bölümleri, çatı katı bölümleri. Seviyemiz yükseldikçe onların işlerine de girebileceğiz. Evet arkadaşlar, hadi bakalım birinci seviyeden hemen devam ediyoruz. Videonun başında gördüğünüz gibi o zombilere karşı arkadaşlar kapışmaya çalışacağız. Bakalım arkadaşlar kaçıncı seviyeye gelebileceğiz Ege ile beraber. Ege hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Ee, merhaba merhaba. Neyse arkadaşlar hemen şöyle level bir atlayalım. Hadi bakalım başlıyoruz. Heh, şimdi elimize hızlıca arkadaşlar bir tane çimen gelecek. Bakalım o çimenle arkadaşlar nereye kadar ilerleyebileceğiz. İlk önce sen koy Ege.
Tamam, ilk ben koyayım. Ne zaman başlıyor ya?
Tamam. Şimdi başlayacak başlayacak, hatta yukarıda zombilerin gelişini gösterecek. Bak hemen koy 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 koy. Tamam, şimdi arkadaşlar hemen bize bir e, şey gelsin, güneş gelsin ki daha fazla elimizdeki arkadaşlar bu yaratıktan koyabilelim. E, nerede o? Şimdi zombiler de gelecek.
Ha, geldi, aldım.
Heh, geldi mi? yirmi beş oldu, tamam.
Aldım, aldım.
Bize toplamda yüz tane şey, güneş lazımmış. yüz tane güneş bulduğumuz zaman arkadaşlar bir tane daha koyabiliyoruz. Aha bir tane daha geldi, hop aldım, elli oldu.
Ha, geldi.
Tamam, süper. Şimdi aha zombi geldi geldi, gel gel gel. Ağzını burnunu kırdım. Ağzını kafanı.
Ha, güneş aldım. Git lan, gelme buraya.
Dur dur dur. Dur.
Gel, dur.
Gel lan.
Git.
Gel lan. Vur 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 güneş. Dur dur. Şey çimen vur şunu bakayım. Çekil lan. Çekil. Pu pu. <laughs> Şunu katalım hemen.
<chuckles>
Tamam, iki tane oldu. İnşallah öldürür ya bir iki tanesi.
Hı hı.
Vallahi öldürebilir.
Öldürür, öldürür. Tabii öldürür.
Vallahi öldürebileceğini düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar böyle videoların devamı için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Herhalde onlar şey için kullanılıyor. Böyle dibine kadar geldiğinde kullanabiliyoruz. Aha, tamam.
Ha, ben diyorum niye kullanılmıyor? Ha, öldüğünü ha, bu da öldü. Sıra bu
Oo, hepsini işini bitiriyorlar. Helal lan size.
Hay, yıldız.
Aha, yetmiş beş oldu. Tamam. yüz olacak hemen kat. yüz olduğunu hemen kat. Bakalım.
Tamam, tamam, tamam.
Şöyle önüne geçemiyoruz lan. Gelmeyin lan. Lan gel.
Sen ha kat yıldız.
Hı, gel. Aa, bu ne lan? Bu ne?
A!
Aa, ne oluyor? Aa, bitirdik mi?
<chuckles> Bitirdik.
Aa, ikinci seviyeye geçtik. Vallahi ikinci seviyeyiz arkadaşlar. Tamamdır. Hemen arkadaşlar şimdi ikinci seviyemize hemen atlayalım. Hoppala. Hı, tamam geldik. Tekrardan yerimize geldik. Şimdi arkadaşlar ne diyor?
Vallahi geldi.
Ee, güneş kat diyor. Güneş katalım aynen. Bu güneşmiş arkadaşlar ismi. Nasıl güneş lan?
Bu güneş ne işe yarıyor peki?
Vallahi ben de bilmiyorum. Güneş ne işe? Aa, lan şey yıldız veriyor.
Ay, güneş. O zaman bundan çok fazla koyalım. Ne diyorsun? <chuckles>
Ee, bundan bir tane daha kat, bir tane daha kat, tamam. Üç tane katalım, daha sonra yaratık katmaya başlayalım. Çünkü bunlar ağzımızı yüzümüzü kırabilir. <laughs> Şöyle bir tane daha kattık, tamam bu kadar yeter.
Vallahi öyle.
Şimdi sırada yaratık katmada.
Geliyor, geliyor.
Önüne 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 geç, önüne geç, önüne geç, tamam.
Gel lan buraya.
Şöyle gel bakalım buraya, gelme. Şşt, kardeş buraya bak. Oğlum sen hiçbir şey.
Bap bap.
Hadi lan güneş ver.
Olmuyor.
Kardeşlerim ne olur güneş verin.
Geliyor.
Ha tamam. Neredeymiş o?
Vur.
Buradan. Hop Koydum buna. Hadi vur vur vur.
Tamam aferin. Ha, bir tane daha geliyor.
Vur oğlum vur oğlum vur oğlum. Heh, hadi lan hadi lan hadi lan.
Ha, yıldız.
Biraz daha arkadaşlar hızlı olmamız lazım.
Yıldız.
Vallahi gittikçe arkadaşlar zombiler de çoğalmaya başladı. Vallahi bu zorlaştı biraz işimiz ha. Ee, farklı farklı yaratıklar da elde etmemiz lazım.
Yıldız.
Aha buradan geliyor. Kat onu da.
Koydum koydum.
Tamam. Burası da bitti. Ee, üç tane arkadaşlar şu an güneşimiz var. Bunlar sayesinde arkadaşlar daha fazla güneş elde edebiliyoruz. Şöyle yetmiş beş oldu. Soldan da geliyor. Oraya da bir tane kattık mı arkadaşlar on numarayız. Şuraya bir tane lazım. Heh.
Al, aldım aldım. Oo, bir sürü güneş geldi.
Kattım. Tamam. E, elli tane oldu. Lan oraya niye kattın onu?
Niye?
Bunu yer ki bu. Zombi yer bunu.
Ölür ölür ölür. Ölür o ölür.
Dur dur. Ee, lan niye güneş katıyor? Ağzıyla. Canavar katarız.
<chuckles>
<laughs>
Olsa olsun bize çok şey lazım. Öl- öldürürler onlar bunu.
Dur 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 dur. Hızlı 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 hızlı. Bunlar vurmuyor ki, baksana bunlar yerinde duruyor. Şunlar öldürüyor.
Olsun bize güneş geliyor. Bak geldi bak. Mesela bir tane daha koydum buraya.
Hadi kat. Yeme lan yeme lan. Aa, yemedi. Yemesin oğlum. Hiçbir şey yapamazsınız. Biz bir numarayız. Hepinizin ağzınızı yüzünüzü kıracağız.
Oha bayrak.
Tamam bir tane daha kat.
Bayrakçı geldi. Boss geldi boss.
Kat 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 kat.
Ortaya o full orta. Full ortaya bak koy.
Yok full orta değil, sol tarafa bak, üç tane geliyor.
Ama boss geliyor boss boss bayrak var.
Bayrağı boş ver, bayrağı boş ver. Şu sol tarafa kat bir tane. Lan sol tarafa katsaydı keşke. Arkadaşlar bu ne?
Ya boş ver sol tarafı. Ha bayrak öldü.
Lan öldü bu, öldü.
Bir tane daha bir tane daha.
Hızlı hadi, güneş ver, güneş ver, ne olur güneş ver.
Orada orada orada.
Heh, nerede?
Al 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 koyuyorum.
Kat. Tamam. Oo.
Attım.
Hadi ölün lan. Ölün lan, geliyor geliyor geliyor, ölün.
Öl lan öl lan.
Geberin. Hadi. Üçüncü seviyeye geçeceğiz arkadaşlar. Yes. Aha bu ne?
İşte bu.
Kiraz geldi lan.
Al kiraz. Aldım.
Eee, kirazı ne yapacağız? Kiraz ne diyor? Oo, kiraz diyor ki arkadaşlar. Zombilerin içine katarsanız diyor. Zombilere patlama etkisi yapar. İkinci seviyeye girdin yanlışlıkla sen ya. Gel buradan çıkalım.
<chuckles>
Yürü yürü yürü, çık buradan. Şöyle hemen arkadaşlar çıkalım buradan. Üçüncü seviyeye gidiyoruz çünkü biz. Şöyle atlayalım üçüncü seviyeye. Hoppala. Tamam. Şimdi üçüncü seviyede arkadaşlar kirazı kullanmamız lazım. O yüzden bize yüz elli tane lazım. Hemen şu e, çiçeklerimizi dikelim. Bunlar da bize güneş sağlıyor.
Sakar ne yapalım biliyor musun? Bak buraya kadar güneş koyalım. Sonrasında kiraz bunlardan falan koyalım. Ne diyorsun?
Bence ne yapalım biliyor musun? Şu üç tane e, yere ilk başta güneşlerimizi dikelim. E, güneş diyorum, çiçeklerimizi dizelim. Bunlardan güneş gelir. Daha sonra da şey yaparız. E, şu üç yere de şu elimizdeki vuranlardan katarız. Önüne de şu kirazdan katarız.
Olur tamam. Ha geliyor zombi zombi.
Tamam. Gele gele bekle bekle. Ha, o gelene kadar biz katarız. Bekle bekle, bak hızlı veriyor.
Lan gelme lan gelme git istemiyorum seni.
<laughs> Onu tutamıyoruz da ya arkadaşlar. Keşke tutma olsa. Aha geldi. Kat şunu da.
Ha koy koy ortaya.
Tamam. Vur bakalım, vur oğlum vur.
Çok iyi.
Vur kafasına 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 vur. Hı, tamam güneş gelecek şimdi. Şöyle. Hadi at güneşleri at. yirmi beş güneş aldık. elli. Şurada şunu da al. elli. Arkadan da geldi. yetmiş beş ve yüz. Tamam önden mi geliyor? Şuraya katacağım ya. Şu an arkadaşlar bu öldürür gibi. Lan niye harcadın?
Ne, ya güneş koydum daha fazla güneş gelsin diye. Tabi buradan hiç gelmiyordu baksana Sakar. Daha çok güneş gelecek ama şimdi izle.
Hı? Bekle. Bir tane daha mı katacağım? Lan niye çok katıyorsun? Çok katma. Valla zombiler çoğalırsa yemin ederim döverim ha seni.
Bak ne kadar güneş o kadar şey.
Zombi.
Tamam şunlar da. Bir tane daha katalım, dur şuraya kat. Ee, lan soldan gelmiyor, buraya kattık mı? Heh, Allah'tan varmış şeyimiz varmış.
<chuckles>
Tamam tamam canavarımız varmış.
Gel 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 gel.
elli tane buradan.
Buraya da bir tane.
yetmiş beş. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle yetmiş beş tane buraya kattık. Ee, ooo boss geliyor, o ne lan? Ee, kafasına şapka var. Şapka. Dur şuraya katalım. Öldür onu, öldürün onu, öldürün onu. Gebertin lan onu.
Ölür ölür ölür.
Tamam şimdi bir tane kiraz katalım.
Sola da
Dur kiraz bekletelim. Kiraz kiraz.
Abi sola da koyalım bir tane. Veya gel sola kiraz koyalım.
Dur şuraya kattım. Buraya bir tane kattım.
Hayır ya oraya kiraz koyacaktık Sakar.
Ama burada başka bir şey yok ki baksana. Bu arada kirazları öyle dimdik katmayın.
Ya.
Kirazları içine katmamız lazımmış. Öyle ölüyormuş.
Ha.
Aynen içine katacağız. Hatta bu kirazı bunda deneyelim mi? Güneşleri topla, kiraz deneyeceğim. Heh, deneyeyim mi? Deniyoruz. Lan öyle değil, lan öyle değil. Yanlış kattın.
Ay. <chuckles>
Orayı içine katacaktın. Arkadaşlar Allah.
<laughs> Ölmeyeceğiz.
Öleceğiz öleceğiz. Şunu öldüremiyoruz.
Geliyor geliyor.
Bu ölmüyor, bu ölmüyor.
Oha.
Geber lan, geber lan. Ölsene oğlum.
Hayır niye? Hayır oraya niye koydun? Buradan çok fazla geliyor. Ne yaptın?
Dur ya, dur ya. Kiraz öldürürüz onu. Bekle dur. Kiraz, kiraz parası biriktir, bekle. Harcama hiçbir şey, harcama. Harcama dedim sana ya.
Ama öleceğiz orada yoksa Sakar. Ne diyorsun?
Dur kiraz öldürürdük. Kiraz vuruyor ya, bomba etkisi yaratıyor. Acilen kiraz topla. Bir dur, kiraz parası toplayalım. Kiraz parası, kiraz.
Toplayamayız.
yetmiş beş.
Toplayamayız.
Şunu al, şunu al, elli, yüz, tamam bekle.
yüz.
yüz elli olması lazım.
İki tane daha güneş lazım.
Şöyle yüz yirmi beş.
Bir tane daha. Bir tane daha. Geldi.
Hadi lan, hadi lan.
Yiyor.
Tamam izle, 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 izle. Bekle, hepsi toplansın, hepsi toplansın. Ortaya katacağım. Şöyle. Hop kattım. Şöyle arkadaşlar bir dakika, hop şöyle katalım. Bunu katamıyoruz lan bir dakika. Katsana şunu. Bir dakika, niye katamıyorum?
Sakar yiyor, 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 yiyor.
Kattım. Boom. Uf. Üçünü de öldürdüm. Tamam arkadaşlar, üçünü de öldürmeyi başardık.
Gel gel çalıştır. Tes testereyi çalıştır.
Çalıştır, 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 çalış, çalış, çalış. Geldi, geldi, geldi. Heh. Oo. Aa bu ne lan?
Oo.
Ceviz geldi.
Kazandık.
Bu ne? Ceviz mi? Ana, cevize benzer bir şey bu. Aa, kokonat değil mi lan bu?
<laughs>
<laughs> Dur, üçe gidiyorum, üçe gidiyorum. Hep duracağım ha. Üçe atlayıp duruyorsun sen de.
Yalnız zordu ha az önceki.
Aa, bunun özelliği şeymiş. Öne katarsan diyor, bunları yemesi zor oluyormuş şeylerin, ee, zombilerin. O zaman arkadaşlar biz
Nasıl yani? Bunu en öne koyacağız. Yiyemiyor değil mi? Zor yiyor böyle.
zor yiyormuş. Bu aslında bize zaman kazandırabilir ha.
Oha. <chuckles> Olabilir bak, hatta şuralara koyalım tamam mı?
Aynen şuraya katak, dur dur bak. Şuralara şey katarız, bombalardan katarız. Ön taraflarda cevizleri kattık mı arkadaşlar? Üf, vallahi bizi kimse durduramaz. Baksanıza beşinci seviyeye geçtik arkadaşlar.
Vallahi öyle.
Yavaş yavaş bitiriyoruz bile. <laughs> Heh, tamam dur gelsin, bir tane daha kattık güneş.
Geliyor.
Ee, güneş diyorum ya, çiçek. Şöyle arkadaşlar bize fazla versin ki biraz arkadaşlar hızlıca elde edelim. Hop yetmiş beş oldu. Bekle, katma. Katma katma bekle. Şundan katacağız bir tane.
Tamam.
Nerede o zombi? Ne taraftan geliyor? Buradan geliyor.
Burada burada.
Kattım.
Burada burada.
Vur lan. Vur oğlum.
Tamam.
Vur gebert lan onu. Ağzını burnunu kır.
Öl lan öl lan. Aha bir tane daha geliyor.
<laughs>
Buradan geliyor bu sefer.
Dur dur güneşleri kat.
Buldu yetmiş elli.
Bu sefer sen kat. Bu sefer sen kat.
Tamam. Abi, aldım.
Bekle ben topluyorum.
Burada da burada da var.
Tamam. Onu da kat bak kat kat. Geldi yoldan.
Koydum.
Tamam. Onu öldürsün arkadaşlar.
Biz ba- kazandık buraya.
Aa. Bence de kazandık.
Çok kolay.
Ee, ceviz katar mı ceviz? Ne, ne taraftan çok gelecek ki? Bir tane ceviz kattım. <laughs> Şöyle.
<chuckles>
Ee, gelen güneşlerden de arkadaşlar şu tarafa bir tane şey katacağım. Aa, buradan geliyor lan bu manyak. Ters yoldan geliyor. Dur şuraya bir tane kattım mı?
Oha.
Gel lan hadi yiyorsa. Tükür lan ona tükür. Kafasına kafasına. Aa, güneş var. Şunu alalım. Tamam. Ee, kaç tane oldu? Biraz fazla arkadaşlar. Çiçek dikelim de harbiden fazla fazla gelsin. Çünkü çok fazla zombi gelecek gibi duruyor. Şöyle. Şuraya bir tane katmamız lazım.
Güneş.
Kat bir tane gel.
Nereye? Kattım.
Şuraya hemen arkadaşlar güneşimizi katalım bir dakika. Ee, güneş diyorum bir dakika. Ya, yaratığımızı katalım. Geliyor geliyor. Lan yiyor bak, yiyor yiyor yiyor.
Hayır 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 hayır.
Kattım. Oo bak. Oo, ceviz bayağı işe yarıyor. Cevize bak. Lan hala yiyemedi.
<chuckles> Bayağı oluyor ha.
Ne oldu lan, yiyemedim mi? Eee ne oldu? Eee tamam. Başka nereden geliyor arkadaşlar? Şöyle bakalım.
Biriktir biriktir. Bir daha ceviz ceviz ceviz.
Şundan, bekle şundan bir tane kattım. Şuradan iki tane geliyor. Tamam. Hmm, bir tane daha ceviz katacağız. Ana ceviz hala yiyemediler.
Sakar boz. Vallahi çok iyi ya. Biz var ya her yere ceviz koyalım bak bekle.
Dur. O zaman bekle dur. Bir tane ceviz katmak için arkadaşlar yer ayarlayalım. Nereye kattın? Oraya kattım. Şuraya katalım bir de dur dur. Ee, şuraya. Paramız var, niye katamıyoruz? Aa, yirmi iki saniye diyor.
Ama bak. Aynen.
Dur o zaman bir tane bundan katalım. Bundan katalım. Bir taraftan geliyor. Bundan katalım şöyle. Öldürsün bunu. Bir tane bundan katalım. Ee, bir tane de şuraya katacağız arkadaşlar. Şuraya kattık mı? Üf. Vallahi bu yerde arkadaşlar galiba biz geçtik. Bir tane ceviz katmamız lazım şu tarafa doğru. Ee, ne tarafa katacağız? Şuraya mı katalım? Aynen buraya katalım.
Aynen öyle. Çok iyi çok iyi.
Tamam, elleme artık elleme. Biz güneşlerimizi kat. Lan boss geliyor.
Boss geldi. Ne yapacağız?
Dur şuraya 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 katacağız da kalmadı dur. Ee, güneş güneş güneş.
Yok yok para yok. Güneş güneş güneş. Heh, geldi geldi. yüz.
Tamam. Şuraya kat bir tane. Oh, gelmeyin lan.
<unintelligible>
Gelmeyin oğlum. Ne olur gelmeyin. Abi gelmeyin. Cevizimiz yok. yedi saniye.
Koyamıyorum.
Dur.
Be
Hadi dört. üç, iki, bir.
Yavaş. Ha öldü.
Kat şuraya, kat kat kat. Oh.
Kattım.
Tamam.
Oh.
Lan burası tek kaldı. Dur bekle, e, bombamız var. Bekle dur, katma katma, bombamız var. Şu bombayla işini bitiririm onun. Hı. Şöyle bombamızı da kullanalım arkadaşlar. Ee, güneşler geldiğinde harcama, bomba kullanalım. Şöyle.
Tamam. Ha öldü öldü öldü.
Tamam, yüz yirmi beş oldu. Ee, şu, ana kazanmışız lan.
Vallahi. <chuckles>
Aa kü bu ne lan? Kürek geldi. Kürek.
Kürek ne işimize yarayacak acaba?
Allah bilmiyorum ne diyor. Let's dig of the plant to make the room. Ee, aa şey diyor, yerini değiştirebilirsiniz diyor.
A! Atlıyorum bak beşe.
Atla. Arkadaşlar beşinci seviyede geçtik. Aa, Mahmut, Mahmut niye geldin lan buraya?
Oha! <chuckles>
Mahmut niye git lan burada, kafana vururum ha. Ne diyor lan bu? Hı, hı.
Mahmut İngilizce öğrenmiş. <laughs>
Aa şey diyor, bunların yerini de alabilirsiniz diyor da almayalım. Bekle dur, alma. Ee, dur alsak mı ki lan? Alalım.
Alalım alalım.
Alalım ya. Alalım şöyle. Tamam. Ee şimdi ne yapacağız? Ne diyor, ne diyor Mahmut? Bowling oynayacağız diyor. Bowling. Ee, ceviz gelecekmiş yukarılardan. Dur ce ceviz nerede? Ceviz. Aa geliyor geliyor.
Gel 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 geldi.
Gel. Ver lan cevizi ver. Zombi gelecek, cevizi ver. Al şunu. Heh, tamam birinciyi aldım.
Tuttum.
O da beni bekle. Onu ben aldım. Ver bana cevizimi. Ver aldım. <laughs> Tamam. Şimdi dur, bowling oynayacağız.
<chuckles>
Gelsin zombiler gel. Şuraya gel. Burada çizgiler atacağız. Gel gel gel. Şöyle cevizi bir tane daha alalım. Tamam, yukarıdan ceviz gelecek, al onu.
Tamam.
Şunu sen öldür, şunu ben öldürüyorum. Şimdi yerden fırlatıyoruz. Gel. Bir, iki, üç, attım. <laughs>
<chuckles>
Vur lan kafasına vur. Bir tane daha vur. Tamam şunu ağzına bunu vur. Tamam. Şöyle ceviz alalım. Bir tane aldım. Oo, üç tane geliyor. Hop tamam. Ee, hangisini öldüreyim?
Bende bu bende.
Bekle yaklaşsınlar. Lan dur yaklaşsınlar öyle at.
<chuckles>
Şöyle. Hop bunu attım arkadaşlar. Tamam bunu işini bitirdik. Hop bunu da atalım. Hop sekiyor da. Hop oba. Tamam şu cevizi de aldık.
Acaba şöyle çapraz koyarsam ne olur?
Şöyle.
Tutmuyor.
Hop çat.
Aldım.
<laughs> Oğlum eğlenceliymiş ha.
Hadi.
Şöyle.
O sende.
Ee, tamam. Şu, e, dur şu büyüyü halledelim. İkili combo yapabilir miyim lan acaba? Bir dakika yaklaşsın. Şöyle hop attım. Bunu da attım. Hadi bakayım. Çat. Çat.
Oha! Sakar bak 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 kırmızı geldi al şunu al.
Aa bu ne lan, ne işe yarıyor bu? Bir dakika dur. Acaba toplu atsak ne olur? Dur deneyeceğim Ege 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 deneyeceğim. Bekle. Gelsinler. Şunu ilk önce bir yollayalım. Tamam bu öldürsün.
Oha sekti.
Şöyle. Attım toplu. Allah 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 Allah. Boom.
<laughs> Bum.
<laughs> Lan bomba çok iyiymiş. O kırmızıyı sen de kullan bu sefer.
Tamam.
Tamam. Kırmızı gelsin arkadaşlar bir dahakine bir dakika. Şunu da atalım. Hadi sek lan oradan sek. Hop buradan böyle buradan böyle sekti. Kırmızı gelmedi hala arkadaşlar. Yaklaştılar yaklaştılar. Ceviz ceviz ceviz. Dur şunu. Aha geldi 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 geldi. At bunu at at. Hop attım ona.
A bak sen sana cevizi attım.
Hop attım bunu da.
Topluyorum ben.
Tamam. Bir, iki. Tamam şunu da atalım. Ee, kırmızı gelmedi mi hala? At lan şunu da.
Gelmedi. Bak topladıklarımı atıyorum sana.
Sen bana niye atıyorsun? Sen de at. Şöyle şöyle. Ee, at bunu da. Tamam. Ölün lan ölün. Geliyorlar. Geliyorlar. At ceviz at ceviz at. Budur. Gelme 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 gelme. Ceviz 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 ceviz. Tamam bu öldü. Köper lan sen de. Tamam bunu da öldürdük. Uf. Bowling. Ah, tamam. Kırmızı gelmedi hala ya. Nerede lan bu kırmızı? Şöyle. Hop. Bunu da öldürdük arkadaşlar. Bu da öldü. Bütün kırmızı geliyor.
Bak kırmızı geliyor.
Hadi sıra sende. Toplu at toplu at. Bekle. Hepsi gelsin öyle at. Hepsi gelsin bekle. Bekle.
Tamam tamam.
Hadi arkadaşlar. Şimdi bowling zamanı. Ege'ye güvenmemiz lazım burada. Şöyle.
Bak şu köşeleri vuralım. Atıyorum, hazır mısın?
Tamam. At bakalım. Boom.
Bum.
Tamam güzel güzel güzel.
<chuckles>
Atıyorum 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 atıyorum. Buradan at. Şuradan iki tane attım. Şu ikisi ölsün. Tamam son bir tane kaldı. Onlar da öldü. G G. Bu ne?
Ha iki, ha iki tane kırmızı geldi.
Aa bu ne? Bu ne lan arkadaşlar? Bowling topu gibi bir şey geldi.
Mayın mayın.
Oo patates mayını. Arkadaşlar patates mayınına geçtik lan. Kaçıncı seviyedeyiz? Altıncı seviye. Hemen altıncı seviyeye geçelim arkadaşlar. Şimdi bu patates mayınları ne işe yarıyormuş? Ee, dokunduğu yere şey yapıyormuş, patlattırıyormuş yani. Bulduğu yere patlattırıyor.
Mı hayır, üstüne basarsak patlıyor bence.
Galiba bilmiyorum. Ya öyle bir şey.
Deneyelim mi?
Dur deneyelim şimdi. Dur ilk önce bir biraz şey katalım. Şu e, çiçeklerden katalım.
Güneş.
Bize güneş lazım. Arkadaşlar yalnız oyun heyecanlanmaya başladı. Bu arada arkadaşlar seviyelerin devamını isterseniz de yorumlara belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlerin yorumlarınız bizim için önemli.
Bunun farklı farklı seviyeleri de var, haberiniz olsun. Videonun başında gördüğünüz gibi farklı farklı seviye yolları var. Şöyle hop bunu da kattım. Allah zombi geliyor, dur güneş al güneş al. Zombi dövemiyor muyuz? Ağzını önüne gördüm. Ağzını burnuna. Ölmüyor. Ege ne yapacağız Ege? Ege.
Dur abi bak güneş ne yapacağım? Aha koydum.
Kaç. Tamam.
Aa ölecek bak şimdi.
Tamam ölür ölür. Tamam o, o kesin ölür.
Oh, <chuckles> aynen. Bir tane daha güneş lazım.
Güzel.
Aha.
Ee, tamam onu da kattık, süper. Şimdi bir daha katlayacağız, bekle. Şu an beş tane oldu.
Aynen öyle.
Şimdi sırada arkadaşlar biraz canavar katma sırası. Ölmedi lan bu.
Aha mayın, mayın bak mayın koydum bak patlayacak şimdi izle.
Heh. Bekle. Hadi hadi gel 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 gel. Küçük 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 gel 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 gel.
<chuckles> Gel gel gel.
Şuraya, dur şöyle kalacağım dur.
İzle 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 bak patlıyor.
on sekiz saniye diyor.
Bak patlıyor bak.
Patla. Hadi. Uuu boom.
Boom. <chuckles> Sakar bak şöyle bak mayın mayın koyalım buraya full, tamam mı?
Oo bu mantıklıymış lan. Aa sekiz saniye diyor ama bekle o zaman. Ee, yüz yetmiş beş var bizde şu an, oraya kattım. Ee, bir tane de mayın katalım, bekle mayın katacağım. Şöyle. Ee, şunu öldürsün, şunun arkasına şöyle mayın kattım, o ölecek tamam. O geldiği anda çat pat ölecek direkt.
<chuckles> Aha.
Biz de arkadaşlar güneş kat, güneş kasmaya devam edelim. Hop mayın öl bakayım. Çat. Lan ölmüyor. Bir mayını yiyordu, manyak lan.
Oha mayın yiyor, oha. <chuckles> Deli lan.
Dengesiz. Ee, bir dakika dur, bir tane ceviz katacağım şuraya. Ceviz katalım. Ceviz ceviz ceviz. Şöyle bir tane ceviz kattım, tamam. Bu ceviz. Oo mızraklı geliyor. Mızraklı geliyor.
Sakar mayın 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 mayın. Ben buraya mayın koydum.
Katma yine. Geber lan.
Patates.
Oğlum lan üstüne zıpladı.
Hayır.
Üstüne zıpladı. Manyak oğlum manyak. Dur bomba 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 bomba.
Patates patates de koydum.
Bomba kaçacağız. Dur dur dur. Ölmez öyle o. Bomba bomba bomba.
Güneş topluyorum.
Güneş topla güneş topla, bombayı kaçacağım.
Bak top, topladım topladım. Patlat.
Hop kattım bombayı. Boom. Hadi bay bay.
Oo, ölüyorduk ha.
Ha, bu öldü arkadaşlar, güzel. Şöyle may mayınlarımız devre dışı olmasın arkadaşlar. Onlar bize lazım. Biraz e, ara verelim, şunları katalım aynen. E, ya, e, şeyimiz yok, canavarımız yok.
Aynen öyle.
Hmm, bir tane ceviz katalım şöyle, cevizi ye dursun bu. Ee, bir tane bomba yapacağım. Bekle dur, şunu bombayla öldüreyim. Bir şey katma, bekle. Bomba, bomba katalım.
Tamam.
Şunun bir işini bitireyim. Bu ölmüyor çünkü arkadaşlar. Ee, güneş topla, bir tane daha topla, bir tane daha topla. Bir tane daha güneş. Yok mu?
Topladım.
Şöyle geber lan. Geber. O ölmüyor, bir dakika. Ee, ne yapacağız?
Hayır.
Ee, şöyle mayın kattım. Patla lan mayın. Mayın patla. Hadi lan mayın. Ölmüyor, öl. Geber lan, geber lan.
Sakar çalıştır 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 çalıştır.
Yere mayın çalıştır, çalıştır, çalıştır. Geldiler, geldiler.
Hayır.
Geldiler.
Çalışmıyor. Oh öldü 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 öldü.
Ne yapacağız, ne yapacağız?
Öldü öldü.
Dur şunu kat şuraya. Ee, ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Şuna bomba katabilir miyim ben? Şöyle. Hadi bir tane daha bomba katabilir miyiz? Katamıyoruz, katamıyoruz, katamıyoruz. Şuna bomba. Öldür lan şunu. Allah Allah. Şöyle bombalarımız kat. Ha, öldü.
Öldü öldü öldürdüm.
Tamam süper. Ee, ceviz katalım, ceviz katalım.
Oh.
Ceviz katamıyoruz. Şu mayını kattım. Mayını öldürelim şunu. Tamam. Bir tane mayınımız var orada. Cevizleri, cevizlerimiz de var. Bu cevizler işe yaradı. Süper. Bunlar iki.
Oh.
Oo, yeni canavar geldi. Mavi canavar.
<chuckles>
Mavi canavar. Bu ne işe yarıyormuş? Ee, bunu Bunun, bunun atışları daha güçlüymüş arkadaşlar. Bunun demeçleri biraz daha güçlüymüş ama bunun fiyatı da pahalıymış. Ne kadar fiyat çekecek bize? Şöyle hemen atlayalım.
yüz yetmiş. E, o kadar da pahalı değilmiş.
yüz yetmiş beş. Aslında o kadar da pahalı değilmiş. Bunları katmayalım bir daha. Bu, bu, bu artık yok hayatımızda.
Aynen. Sakar ne yapalım söyleme. Bolca güneş koyalım tamam mı?
Aynen. Bolca güneş kattıktan sonra gidelim şu maviye katalım.
Aynen öyle. Ama baya bir güneş koymamız lazım.
Güneş kat. Tamam.
Bak bu iki sırayı komple güneş yaparız. Mavi de böyle bir koyarız bu sırayı. Üf.
Aynen öyle. Arkadaşlar valla bu oyun eğlenceliymiş ya. Ben çok sevdim. <laughs> Şöyle. Tamam. üç tane oldu.
Çok iyi. Hadi sıra sen koy.
Oo, bu arada iki tane beyin gelecekmiş. Bak yukarı bak. Bu sefer arkadaşlar zorlaştı. İki, ikili beyin geliyor. Şöyle.
O gelirse kardeş. Oho.
Aa, biz onlara var ya öldürür bitiririz. Onlar kimmiş oğlum? Siz kimsiniz lan? Şşş. Bak hele bak. Tamam şimdi büyük bir tane büyük katalım.
<chuckles>
Bekle dur şundan atacağım. Ee, biriktir biriktir biriktir. yetmiş beş. yüz. yetmiş beş lazım bize. Ee, lan öldü.
<laughs>
Aa, bowling gibi kullanabiliyoruz mu onu?
E galiba az önce kullandım baksana.
Atlattım. Hadi geliyor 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 geliyor.
Hadi oğlum.
Hadi kaç vuruş atacak, kaç vuruş atacak? iki. Bir. İki. Aa, donduruyor.
Öldü.
Ö- öldü lan.
Ay yavaşlatıyor bu.
Aa, yavaşlatıyor.
Öldürmüyor.
Nasıl öldürmüyor?
Koy koy koy. Bu yavaşlatıyor sadece öldürmüyor baksana. Nane yeriz ha.
Ana. Harbiden ben de dedim arkadaşlar, damage veriyor. Ya of ya. Neyse olsun olsun. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ee, şu bowlingleri de bu arada kullanmayı unutmayalım arkadaşlar. Bunlar bayağı önemli bizim için. Ee, ama elli istiyor bu güneşi kullanmayalım çok. Şu biraz e, şey katalım. Şunlardan kat bir tane daha. Bir tane daha kat. Şöyle bir tane daha katalım arkadaşlar. Tamam. yüz yirmi beş var. Ee, şundan bir tane daha katacağız. Dur şundan katayım. Tamam dondursun onu.
Bir tane, bak Sakar bir tane daha güneş koyalım. Çok rahat oluruz.
Ee, şunu bowling, şunu bowlingle öldürebilir miyiz lan bir dakika?
Koydum.
Bir tane daha güneş alsana. Öldür onu. Aa, öldü lan.
Öldü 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 öldü. <chuckles>
Tamam bu da öldü arkadaşlar, bu bowling daha güçlüymüş ha.
<chuckles>
<laughs> Bir dakika bir tane daha alacağım. Gel bakalım gel gel gel. Bowling usta geliyor. Bowling usta attı. Aa, gitmedi. Niye gitmedi?
Bilmiyorum. <laughs>
Neyse kalsın orada. İşimize yarar. İşimize yarar. Zarar değil. Şunu katalım hemen. Tamam. Ee, şu, bir dakika şundan katalım. Ee, mavi katalım. Tamam. Oha bayağı güneş geliyor.
Yeşil, yeşil, tabii bayağı güneş koyduk baksana. Yeşille koymamız lazım.
Şöyle dur. Ee, mayın kattım, mayın kattım, mayın kattım. Bir tane mayınımız olsun. Ee, yavaşlatma katalım bir tane. Bir tane daha yavaşlatma katmamız lazım. Şunu yerleştirebiliyoruz. Şunu yerleştirelim. Bekle dur. Güneşi aldım, yerleştireceğiz. Şöyle arkadaşlar. Ee, şunun yerine şunu katmamız lazım. Biraz para ver, para ver, para ver, para ver. Şuraya kat. Tamam. Ee, güneşi İkimizi de e, diğer yere katalız arkadaşlar şuraya. Tamam. Her şeyimiz hazır. Şimdi mayınımıza da gelecek şu. Oradan öldüreceğiz onu. Ee, şunu şuradan arkadaşlar halledeceğiz. Tamam. Her şeyimiz hazır ya. on numara beş yıldız şu an.
Boss geldi.
Boss mu geldi? O bayrakla hiçbir şey yapamaz. O bayrakla hemen ölüyor ölüyor. Arkadaşlar bu bayrakla çok güçsüz bir şey. Vallahi bunu öldürmemiz biraz kolay olacak zaten. Şöyle katalım hemen. Ceviz katalım bir tane de. Cevizleri kat. Kat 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 kat. Zombilere ölüm. Zombilere ölüm. Bekle, kiraz kullanacağım. Buraya tam kirazlık. Bekle. Katıyorum kirazı. Katlı kirazı. Boom. Üçlü combo. Heh, tamam. Bunu da hallettik. Ee, şuraya bir tane mayın katalım. Mayınımızı kattım. Ee, ce ceviz lazım.
Ha topluyorum bak ben güneş.
Dur ceviz katıyorum. Ceviz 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 ceviz. Ee, nereye katalım cevizimizi? Şuraya kat ya. Burada kalsın. Hı, tamam. Ee, başka nerede var? Oha, kaç tane güneşimiz oldu?
Bir sürü güneşimiz var ha. <laughs>
Çok fazla güneş oldu ha. Kesin yendik. Arkadaşlar bizim yenmeme ihtimalimiz yok şu an. Çok fazla güneşimiz var. Bu güneşlerle arkadaşlar kazanma ihtimalimiz çok düşük. Bakalım arkadaşlar neler yapabileceğiz. Biraz ceviz kattık mı arkadaşlar sorunumuzu çözeriz diye düşünüyorum. Bekle, güneş, güneş ver bana, e, şey katacağım, kiraz katacağım.
Tam topladım back top. Ha tamam koy.
Bekle katacağım, bekle bekle bekle, geliyor geliyor geliyor, sekiz saniye. Haydi. Gel kiraz, gel kiraz, gel kiraz, üç saniye. Bomba combo yapacağım, bomba combo, bomba combo geliyor. Geldi. Boom.
Uuu.
Tamam, bunu da şimdi bitirdik. Şöyle bir tane mayın katalım arkadaşlar.
Ha öldü. <laughs>
Ee, şuradan şuraya katacağım. Şuraya kat. Ee, arkadaşlar patatesler mi zıpladı?
Oha bu patatesten zıpladı.
Oğlum öleceksin öleceksin. Kaçış yolunuz yok. Öküz gibi şu an arkadaşlar canavarlarımız var. Her şeyimizi halledebiliriz. Üf, güneş manyağıyız. Şuna bak, bomba combo boom.
beş yüz beş yüz tane hem de Sakar.
beş yüz tane her yere katla bir şey kat.
<laughs>
<laughs> Her yere bir şey kat. Arkadaşlar manyak olduk. Yok arkadaşlar, yenme ihtimalleri yok ya. Bekle dur, kiraz katacağım, kiraz katacağım dur. Şöyle mayın katayım şuraya, şundan at, şundan at, şundan at. Her tarafa bir şey kat zaten, her tarafı dolduruyor arkadaşlar. Şimdi full şey ceviz atalım mı?
Koy koy ceviz.
Ege?
Efendim.
Full ceviz atalım, full.
Tamam.
Tamam. Ee, bir tane şey geliyor, kiraz geliyor. Şunu şuraya katıyorum. Katla bir kirazla. Boom.
Uuu. <chuckles> Kazandık.
Tamam. Arkadaşlar yeni seviyeye geçtik. Bakalım yeni seviyemizde arkadaşlar ne varmış? Oo, bunu deneyelim mi?
Deneyelim var ya, çok eğlenceli olmaya başladı.
Vallahi arkadaşlar yavaş yavaş güçleniyoruz. sekizinci seviyeye geldik. dokuzuncu seviyede de arkadaşlar. E, hatta onuncu seviyede de artık arkadaşlar bitirelim bu seviyelerimizi. Bitirelim. Aa, bu sefer kendimiz alıyoruz.
Evet.
Dur, ne yapacağız şimdi, bir dakika, nasıl alacağız?
E nasıl alacağız?
Ee, bir dakika, ne yapabiliriz? Vallahi arkadaşlar bizim şu an bir şeyler yapmamız lazım ama ne yapmamız? Aa, bir dakika. Geldik. Ne oluyor?
Geldik. Anlamadım.
Yanlışlıkla ceviz kattık lan.
Hayır.
Ceviz kattık yanlışlıkla.
<laughs>
<laughs> Dur dur, bozabiliyor mu? Boz. Tamam. Eee? Nereye gittin?
Bekle bekle güne bekle güneş gelecek şimdi.
Hadi bir güneş gel, ne olur ne olur.
Ee,
Ya Rabbim, güneş yapma güneş. Güneş.
al güneş orada.
Aa, gel, geldi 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 güneş geldi. Tamam.
<chuckles>
Arkadaşlar birazcık geri kaldık, olsun bir şey olmaz. Valla demin gittik ceviz kattık yanlışlıkla. Bunu çok merak ediyorum. Bu nasıl bir şeymiş acaba? Bekle, şunu aldım. Kat güneş güneş kat güneş kat.
Kaptım.
Tamam.
Oy.
Hadi bakalım arkadaşlar, bu video biraz uzun olacak. Haberiniz olsun. Bayağı arkadaşlar eğlenceli geçti bu videoda. Devamını istiyorsanız arkadaşlar sizlerden bu videoya bin like bekliyorum. Hadi bakalım. Şöyle yirmi beş. Ee, canavar katmamız lazım. Ee, acil canavar lazım.
Aynen öyle. Ee, hangisini koyacağız?
yetmiş beş. Şuraya katacağız. Şey, normal katacağız. Normal katacağız.
Patates koydum yanlışlıkla.
Niye kattın? Lan neyse, durdurur biraz.
Yanlış koydum.
Allah'tan durdurur biraz. Durdurur durdurur durdurur. Ee, onu yiyene kadar Allah herhalde katarız ya.
Güneş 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 güneş.
yetmiş beş. Haydi kattım. Tamam, öl öl öl.
Çok iyi.
Of arkadaşlar, ulan önüne geç. Ee, git buradan. Git buradan. Güneşleri topla, güneşleri topla.
İşe yaramaz, işe yaramaz.
Güneşleri topla. Dur şunu aldım, şunu aldım. yetmiş beş. Ee, geliyorlar, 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 geliyorlar.
Geliyor, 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 geliyor.
Şu yakındakine katmalı şeyle öldürürüz. Kim öldürürüz?
Mayın, mayın, mayın. Mayın koydum.
Tamam. Ee, bir tane şey katacağız. Şundan katacağız. Dur şundan kat.
Patla. Patlamadı.
Patlamadı mı?
Geldi geldi Sakar.
Allah yedi deme, yedi deme ona.
Güneşimi yiyor.
Ee, arkadaşlar yedi onu ya. Lan ne yaptın? Şundan kat.
Ne yaptın?
Heh. Şundan kat, şundan. Arkadaşlar çok geri kaldık.
<chuckles>
Öl lan, öl lan, öl. Öl. Geber, geber. Arkadaşlar.
Yeme yeme öl ama.
Öl ama ya. Lütfen öl ya. Zormuş, ben merak ettim bu moru. Arkadaşlar ölmüyor. Lan ne kat?
Sakar.
Şu güneşi katıp durma ya.
Ama adamlar güneşimizi yiyor. Ben katıp yani koymayıp ne yapacağım oğlum?
Şunları kullanırız, dur. Ee, lan bu kafa geliyor.
Bırak onları, kullanma.
Bu ne böyle? Tipe bak.
<chuckles>
Dur. Mayını öldü. Mayını öl. Mayını öl. Öl lan mayını. Geber lan mayını. Öl mayını öl. Lan oğlum mayını yeme yeme. Bunlar mayını yiyor. Manyak lan bunlar. Dur.
Sakar.
Şun büyükten katacağız.
Bizim acil yeşilden koymam lazım.
Büyükten katalım. Büyükten katalım. Şu büyük kat lan. Lan büyük atacaktım. Büyük atacaktım.
Pa- gör, pardon ama bak bu iş görür gene, dursun bekle.
Dur ceviz kat. Bari onu ye, yerken öldürürüz inşallah. Dur bakalım.
İnşallah. Ee, bu yiyor ölmüyor. Öl lan.
Öl artık lan, öl lan artık.
<giggles>
Aa, delirtti beni. Ölmüyor arkadaşlar bu. Vallahi herhalde burada arkadaşlar öleceğiz gibi duruyor. Bir dakika şimdi.
Sakar elle son son elle.
Büyü denedim. Gebert lan büyü. Hadi lan büyük. Ne iş yarıyorsun oğlum sen? Ne iş yarıyorsun lan? Bir şey göster lan.
Hadi.
Oğlum kurtar lan bizi.
Aa, oha!
Ne yaptı?
Yedi. Yedi yedi ağzına aldı.
Gör, görmesin, görmesin.
<chuckles>
Yedi mi? <laughs> Ağzında yemek var lan bunun. Yemeği çıkart, yemeği çıkart, yemeği çıkart.
Bırak lan onu. <chuckles>
Arkadaşlar vallahi böyle kaybettik. Tekrardan oynamak lazım galiba. Neyse diğer bölümde artık oynarız arkadaşlar onda.
Dur dur Sakar. Geldi.
Kaybettik, kaybettik, kaybettik.
Hayır kaybet. Aa, kaybettik ya. Git lan.
Kaybettik arkadaşlar, kaybettik. Lose yazıyor baksana buraya, lose katlı bile. G G S yazdı bize, bak hele G G S yazdı ya.
Ya. <chuckles>
Neyse arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse ve devamının gelmesini istiyorsanız lütfen arkadaşlar videomuza like atın. Hadi bakalım, like attıkça devamı gelecek. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay. <chuckles>